Merhaba arkadaşlar. Eğlence Dünyası'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Atlet Reis, yanımda da kankim. Bugünkü challenge yapacağız. Bugün bir yarışma challenge olacak. Cezamız arkadaşlar, getiriyorum, içeride kaldı. Cezamız arkadaşlar, biz daha önceden hazırladık bir tuzlu su. Hatta bundan önce bir challenge yaptık. Hüsranla sonuçlandı ama ben cezayı yine de çektim. Kustum arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yoktu. Ne yapalım?
Aynen kustu.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz basketbol topunu ayakla sektirme arkadaşlar.
Ortalığı batırdım.
Oyunumuz bu. Başlayacağız. Düşürene kadar sektireceğiz.
Deminki challenge'ımızda bisküvi yemeydi ama onu atamayacağız çünkü bozuldu. Hep videoların arasına bir şey girdi. O yüzden biz bayağı bir bisküvi yedik. O yüzden çekemeyeceğiz. Karnımız bayağı bir şişti. Ben tıkınıklığım sayesinde Kerem'i yendim bu konuda. Bu konuda basketbol topu sektirmede kesin yeneceğim. Tuzlu su içeceğim.
Yine de belli olmaz arkadaşlar. Ben birazdan içtim tuzlu su. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Şimdi ben tatacağım.
Arkadaşlar ilk o yapsın. Evet, seni baş başa bırakıyorum.
Tam taş kağıt makas da var benim.
Tamam hadi.
Taş kağıt makas. Sen baş.
Arkadaşlar ilk ben yapıyorum maalesef. İlk olmak benim için çok kötü bir şey. Ama yine de yani. Arkadaşlar top bayağı ağır. Şimdi
Aynen bayağı bir inik.
İnik olduğu için daha ağır normalde. Yani basketbol topuyla alakam yoktur. Basketbolla alakam yoktur. Ama yine de bir deneyelim.
2, 3, 4, 5.
Oh! Arkadaşlar 5, 6 gibi ama ultimate'i gerçekten çok zor arkadaşlar.
6 diyelim. Aynen.
Şimdi onu izliyoruz.
2, 3, 4, 5, 6.
Oh! Senin de 6. Arkadaşlar o zaman şimdi taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makasla kim kaybederse o tuzlu suyu alıyor.
Yok, bir daha yapalım ya.
Tamam, bir daha yapalım. Hadi başlıyorum.
2, 3, 4.
Duvara çarpsın. Yoksa alırdım. Maalesef tuzlu su içeceğim gibi görünüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5.
5. Arkadaşlar ben 4 yaptım. Ve tuzlu suyu ben çekiyorum. Maalesef.
İmkansız bir şey başardı.
Şansa yani tabii ki de benim.
Aynen. Şanslı günüm değil.
Çok kötü.
Oğlum tuzu sen koydun.
Daha demin içtim arkadaşlar, midem bulandı.
Oğlum istiyorsan içme. Bırak. Bir de ben tadına bakacağım. Lan batırdın ortalığı.
Oğlum çok kötü.
Ver bir de ben içeyim. Ya içme içme içme.
İçemiyorum zaten, yavaş yavaş oluyor.
İçme. Bırak. Ben kestim.
Arkadaşlar midem ağrıyor.
Sen istiyorsan tuvalete git, ben kapatırım.
Bu challenge'ımızın da burada sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hepinize görüşürüz.